Herkese merhaba. Bugün insanların en garip bulduğu çocukluk anılarına dalıyoruz. Çocukken yaşanan bazı olaylar büyüdükçe pek inandırıcı gelmiyor. İşte bunlardan bazıları. Bir arkadaş küçükken evdeki köpeğiyle konuştuğunu iddia ediyor. Hatta ona sır verdiğini, köpeğin de başıyla onayladığını söylüyor. Gerçekten de köpekler bazı şeyleri anlar. Ama bu kadar mı? Başka birinin hikayesi daha da ilginç. Küçükken bir gün gökyüzünde uçan bir dinozor gördüğünü söylüyor. Arkadaşları onun hayal gücünün çok geniş olduğunu düşünüyor. Ama o, o anı hala net hatırlıyor. Uçan dinozorlar neden olmasın ki? Bir diğer anı ise bir çocuğun bir gün evin bahçesinde dev bir çilek bulduğunu iddia etmesi. Çilek o kadar büyüktü ki onu kesip arkadaşlarıyla paylaşmış. Ama kimse o çileği göremediği için bu hikayede inandırıcı gelmiyor. Ve son olarak bir çocuk bir sabah uyandığında odasında bir uzaylı gördüğünü anlatıyor. Uzaylı ona galaksiler hakkında bilgi vermiş. Bu hikaye herkesin güldüğü bir anı haline gelmiş. İşte çocukluk anıları bazen o kadar garip olabiliyor ki büyüdüğümüzde bile inandırıcı bulamıyoruz. Sizlerin de böyle garip anılarınız var mı? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın.